Ama video çekiyorum.
Çek o zaman. Evet.
Çok güzel, çok güzel hareketler bunlar.
Ali'nin getirdiği çayın içine şeker atıyoruz.
Aa, bende de şey var. Çok tatlı.
Daha sonra çayımızı kendi önümüze doğru çekiyoruz. Size çay içmenin, ofiste çay içmenin taktiklerini gösteriyorum.
Orçun Ar. Onu bunu bırak.
Video çekiyorum şurada 2 dakika.
Şu bannerler nasıl olmuş söyle.
Burayı keseriz.
Keseriz.
Bannerlara bak.
Çok güzel.
Harika.
Ondan sonra çayımızı kaşığımızı tutmak suretiyle soldan sağa doğru çevirmekte bakın. Bu çok önemli. Biraz hafif yakın alırsak şunu. Ben yaklaştırayım. Siz yormayın kamerayı. Gördünüz mü? Soldan sağa doğru. Soldan sağa suretle yaklaşık bir saniye kestim.
Burayı keseriz.
Yaklaşık 15 kere şöyle kulak memesi kıvamı derler ya.
15.
Bunda da böyle kıvamı var. Şu hızlandırırsanız çabuk biter. Yavaş da karıştırabilirsiniz. Bu ses bazı insanları uyuz eder, bazı insanları çok sevindirir. Sizi sevindirsin inşallah. Daha sonra sosyal mesajı da verdik arada. 3 kere vurma suretiyle kaşığın üstündeki çayları ziyan etmemek amaçlı tık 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 yapıp içine attırıyoruz. Sonra kenara koyabilirsiniz. Başka bir bardağınızın içine atabilirsiniz. Ya da Seda'ya doğru fırlatabilirsiniz.
Orçun'un kafasını kırabilirsiniz.
Bunların hepsini yapabilirsiniz. Daha sonra kulaklığımızı, şimdi bunlar önemli ayrıntılar. Bu kulaklığı takmanız lazım. Kulaklığın tekini takıyoruz. Çıt. Öbür tarafla irtibat devam. Çayımızı iki parmakla şu iki.
Bu da iyi ya.
2.
Şu bakın.
Şöyle alsanız efendim, şöyle, şu şekilde.
O sıkıntı yaratabilir. Parmağınız yanabilir. Bu arada çay soğuk. İdare edeceğiz artık. <laughs> İki parmakla bakın. Böyle mengene gibi böyle pat falan gibi. Bakın. Çat. Sıkı yakalayacaksınız. Sıkı yakalayacaksınız bakın. Bakın. Hop, hiçbir şey olmuyor. Görüyor musunuz? Her şey çok iyi. Sonra dudakları öne doğru alıp diziyorsunuz. Bakın. Bak yakın. Bakın.
Evet, çok güzel.
Yapıyorsunuz ki çay getiren arkadaşın hoşuna gitsin. Onu da böyle şey yapın. Motive edin.
Oh yeah.
Bir daha getirme isteği bulunsun. Mesela şu kız, çekelim. Şu kız Bakın.
Bunu keserim ya. Bu güzel.
Bunu keselim. Evet, çay içme sanatlarında
Bunu da keseriz, sorun değil.
kafanızı ne çekiyoruz
Abi şurada haber çekiyoruz ya.
<laughs> Dur dur, şu an çok olayı kendileri gerçek sanıyorlar.
ya?
Seda Hanım, size bir zahmette
Şizofrenler.
Neden çay?
bulunacağım.
Ne zahmeti?
Abi çekim yapamıyoruz ki böyle.
Seda Hanım, bunların
Evet, basına saygısızlık arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyoruz.
kalemle
Evet.
Bir sonraki kahve
Bunu keseriz, sorun değil.
fiyatlarını yazar mısın bana?
nasıl içilir?
Bunu keseriz, sorun değil.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kapat.
Orçun Bey.
Tamam, teşekkürler.
Heh.